Üçüncü terim dönemiyle süper finalde şampiyon olup tekrardan Şampiyonlar Ligi'ne katılan Galatasaray, kurduğu güçlü kadrosuyla Şampiyonlar Ligi macerasına umutlu başlıyordu. Cimbom gruba şanssız bir başlangıç yaptıktan sonra kalan üç maçını da kazanarak gruptan çıkmayı başarmıştı. Başkan Ünal Aysal bu başarı karşısında suskun kalmayıp iki dünya yıldızı olan Didier Drogba ve Wesley Sneijder'i kadroya katıyor, pastanın üzerine çileği koyuyordu. Kadrosu iyice güçlenen Galatasaray son on altı turunda sezonun flash takımı Schalke ile kozlarını paylaşacaktı. İstanbul'da oynanan ilk maçta taraflar yenişemiyor, Schalke bir birlik skorla Almanya'ya avantajlı dönüyordu. Almanya'da oynanan maçta turu geçmemiz için ya kazanacaktık ya da daha gollü bir beraberlik alacaktık. Maçı üst üste pozisyonlarla başlayan Galatasaray'ımız korner atışında kalesinde gördüğü golle geriye düşüyordu. Yediği gole rağmen pes etmeyen Galatasaray pozisyon bulmaya devam ediyordu. İlk yarının sonunda Hamit'in uzaktan attığı müthiş gole direkler bile dur diyemiyor ve skor bir bire geliyordu.
Hamit kaleye baktı. Hamit vurdu, gol! Süpersin Hamit, büyüksün. Büyüksün Hamit, büyüksün. Mükemmel bir gol.
Golden kısa süre sonra savaşmaya devam eden Galatasaray'ımız Burak Yılmaz'ın golüyle öne geçiyor, hem skor hem avantaj olarak öne geçiyordu. Avantajı ele geçirmemizden sonra Schalke inanılmaz bir baskı kuruyor ve üst üste pozisyonlar sonucu skoru iki iki getiriyordu. Golden sonra Schalke baskısı devam ederken Galatasaray Amrabat'ı kullanarak maçı dengeye getiriyordu. Son dakikalarda iyice geriye çekilen temsilcimiz Muslera'nın başlattığı kontra atakta Selçuk'un müthiş zamanlamalı pasıyla Umut'u karşı karşıya bırakıyor ve bunun sonucunda Umut da Schalke'nin umutlarını bitiriyordu. Galatasaray artık çeyrek finaldeydi. Rakipse dünyanın en büyük takımlarından ve belki de en büyük takımı olan Real Madrid'ti. İlk maç Bernabeu'daydı. Galatasaray beklenti altında bir oyunla ezilerek üç sıfır mağlup olsa da tartışmalı hakem kararları maça damga vuruyor, ayrıca sadece o maç özelinde kalmıyordu. Burak Yılmaz kendisine faul yapıldığı için yerde kalmasına rağmen hakem pozisyonu farklı yorumlayıp Burak'a sarı kart çıkarıyordu. Ayrıyetten bu onun İstanbul'da olmayacağı anlamına geliyordu.
Real Madrid İstanbul'a alaycı bir şekilde gelse de Galatasaray'ın başında kaybettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin diyen bir teknik direktör vardı. İstanbul'da oynanan maçta da anlaşılıyordu ki hakemler maçın önüne geçmek istiyordu. Henüz maçın başına gelen Ronaldo'nun offside golü moralleri bozsa da ikinci yarıda bambaşka bir Galatasaray vardı. Ne de olsa kanımızda var. Önce Ebu'ya çivi gibi çaktı, sonra Sneijder hesabı kapattı. Nihayetinde büyük ustadan büyük gol geldi. Skor üç bir olmuştu. Taraftarların aklında tek bir soru vardı. Bir mucize daha gerçekleşecek miydi? Yeterli zaman olmamasından dolayı o mucize gerçekleşmeyecekti maalesef. Ancak unutmayın ki bazen yürekli kayıplar korkak zaferlerden önemlidir.